Kekim pişti. Şöyle servis yapmak istiyorum. Şöyle göstereyim. Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim şeftalili kek tarifi. Hazırlıklarımı yaptım arkadaşlar. Öncelikle şeftalilerimizi küp küp doğramaya başlıyoruz. Şeftalimin arkadaşlar çekirdeklerini çıkarttım. Kabuğuyla birlikte ince küp şeklinde doğruyorum. Kabuğunu soymuyorum. Rengini güzel vermesi ve aroması için. Şeftalileri şöyle tavaya alıyorum. Şeftaliler suyunu saldı. Bir tane çubuk tarçın bıraktım. Şöyle fazla ezmiyoruz. Biraz diri kalsın istiyorum. Suyunu daha sonra üzeri için kullanacağım. Şöyle şeftalilerin şöyle suyunu süzmek için bir süzgeci alıyorum. Üzerinin kıtır hamurunu hazırlıyorum. 1 yemek kaşığı tereyağı, vanilya ve toz şeker, un. Tereyağımız soğuk olmalı arkadaşlar. Hazırlığı için tereyağını kabıma aldım. Toz şeker ilave ediyorum. Çırpıyorum. Yumurtaları teker teker katıyorum. Sıvı yağ, süt, unumuzu ilave ediyorum. Kekimizin kıvamı şekilde. Şu şekilde bir dikdörtgen kalıp kullanıyorum arkadaşlar. Kalıbımı yağladım tereyağlı. Tek harcımı spatula yardımıyla kalıbımın her tarafını eşit gelecek şekilde dağıtıyorum. Ve soğumuş olan şeftalilerimi kek harcımın üzerine dağıtıyorum.
Kıtır hamurumu buzdolabına kaldırmıştım. Şimdi şeftalilerin üzerine bunu dağıtıyorum. Şeftali kekim hazır. Şöyle kalıptan çıkartıyorum. Gayet güzel pişmiş.